Merhaba Dönek Güvercin T V izleyicileri. Aydın'dayız. İncirliova beldesindeyiz şu an. Ee, İncirliova'dan şu an İkizdere'nin üstünden geçiyoruz. Kardeşköy'e doğru gidiyoruz. Kardeşköy'de Süleyman Civan'ı ziyaret edeceğiz. Süleyman Civan şu an bizi bekliyor. Ee, bir röportaj yapalım, birlikte kuşçu, kuşçuluk yapalım dedik. Yazın e, izleyicilerimiz röportajların azaldığını söylüyor. Evet doğru. Ee, sizler için çekime devam ediyoruz. Aydın-İzmir eski yolunda e, yolculuğumuz devam ediyor. Solumuzda de, e, demir yolu var. Türkiye'deki ilk kurulan demir yolu Aydın-İzmir arasındaki trenlerin işlediği demir yolu. Zamanında İngilizlerin yaptığı bir demir yolu bu. Gördüğünüz gibi Kardeşköy'e doğru yolculuğumuz devam ediyor. Hava sıcak, asfalt erimiş durumda. Asfalt denizinin içinde Kardeşköy'e doğru ilerliyoruz. Gördüğünüz gibi incirler tezgahlarda yerini almaya başladı. Biraz sonra da incir bahçelerin yanından geçeceğiz. Sizler için, yurt dışındaki izleyiciler için de bu görüntüler, eşi benzeri olmayan güzellikler. Ülkemiz, Türkiye'miz, nereye gitsek gördüğünüz gibi çok güzel bir doğası var. Hangi memlekete gitsek, diğer diyar gezsek her yerde güzeller karşımıza çıkıyor. Kardeşköy tabelasını da gördük. Görüyorsunuz ağaçların güzelliğini. Yolu kaplamış. Dizi çeken dizi çeksin, film çeken film çeksin diyoruz burada. Evet, ilk önce karşımıza Süleyman Civan'ın kızı çıktı. Bisikletiyle bakkaldan dönüyor herhalde. Biz de arabamızı park edip bahçeye gireceğiz. Evet, bir prenses yakaladık. Süleyman Civan'ın kızı. Kaçma, çabuk buraya gel. Senin de kuşları uçurduğunu biliyorum. Kuşları seviyorsun değil mi, dönekleri?
Evet.
Bak kaçırdık kadı kızı.
Eyvah eyvah. Sülo.
Buyur abi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın hocam?
Sağ ol, sağ ol. Kolay gelsin. Eyvah eyvah.
Silah.
Güzel dostlar karşıladı bizi.
Ne haber hocam, iyisin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Eyvah eyvah eyvah.
Gel silah, buraya gel.
Eyvah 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 eyvah. Beni bir türlü tanımadılar.
Gel buraya.
Kaçıncı gelişim benim?
Hocam bunlar felaket.
Kaç tane bunlar?
Dört tane hocam.
Maşallah. Merhaba Süleyman Civan.
Merhaba hocam.
Nasılsın, iyi misin?
İyi Allah'a şükürler olsun. Sizi sormalı. Siz nasılsınız hocam?
Ben de iyiyim, sağ ol, teşekkür ederim. Kuşlar yine pırıl pırıl. Kuşlar yine pırıl pırıl maşallah. Ne yapıyorsun bunlara, özel bir şey mi var böyle?
Hocam biz fakirlikten sadece elma sirkesi, <laughs> su banyo ettiriyoruz.
Pırıl pırıl olması için. Gerçekten var ya. <laughs>
Tüy dönemi malum. Kuşlar aşırı tüye giriyor. Daha temin hatta kümesi süpürdüm.
Yok ama gerçekten siyah beyaz müthiş.
Karışık yem, karışık yem yok hocam.
Müthiş yani, tertemizler bak. Kuyruklarında, ayaklarında şöyle dikkat edin bakın izleyiciler. Tek pislik yok kuşların ayaklarında bakın. Bakın tertemiz. Ne yapıyorsun? Özel bir karışımı mı var? Bakın kuşlara.
Hocam sadece buğday veriyorum vallahi ben.
Yani şu an sadece buğday vermekle alakalı değil. Büyük bir ihtimal banyo sularına bir şey koyuyorsun.
Sirke.
Sirke mi?
Elma sirkesi hocam.
Bir de tuz mu koyuyorsun içine?
Biraz atıyoruz bunlardan.
Diyorsun benim formülüm elma sirkesi. Biraz da tuz atıyorsun herhalde değil mi içine?
Aynen hocam. Aynen.
Böyle pırıl pırıl oluyorlar.
Kuşlar banyo etmesi lazım hocam ya. Banyo etmedi mi olmuyor. Hayvanlar mahvoluyor. Sıcak yani, onları da düşüneceğiz.
Çok sıcak. Havalar çok sıcak.
Biz şimdi nasıl denize gidiyoruz?
Kaç gibi uçuruyorsun kuşlarını?
Hocam normalde yedi yedi buçuk gibi işte böyle rüzgar dinerken başlıyorum. Hava kararana kadar kovalıyoruz.
Kaç tane yavru uçuruyorsun şu an?
Şu an hocam vallahi on beş gündür e, uçurmaya yırtmaya başladım.
Üzerine düştüğün.
İşte anca daha pırıltıyı öğretiyoruz. Ama bir iki tane var yine kıprayan kuşumuz. Var yani.
Bir on beş tane yavru uçuruyorsun.
Tabii yeni yeni sabahları zaten onlar hocam.
Sabahları uçuruyor musun?
Bu rüzgarda atamam onları hani.
Kaç tane uçuruyorsun?
Rüzgarda akşamüstü attım on altı on yedi tane bir ayda kuş kaybettim. Allah razı olsun. Tabii Aydın'daki geneldeki arkadaşlara da çıkarmıyorlar bizim kuşlarımızı.
Ama bu sadece Aydın'a has bir şey değil. Bu her yerde böyle.
Yani ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Yarısını kaçırıyoruz, yarısını alıştırıyoruz. Tabii içinden ele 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 işte her sene birkaç kuş kendimize bırakıyoruz. Yine var bir iki kuşumuz. Bakalım nasip kısmet.
Çıkarıp verenler de oluyor, Allah razı olsun.
Tabii geçen e, bir tane kaçırdım.
Ayağındaki, ayağındaki markadan.
Ayağını hatta kırmışlar, yakalamışlar acarlardan.
Bir arkadaş aradı. Allah razı olsun. Şurada bak ayağında mavi olan dirsekleri açık. Şamil, paçalı Şamil önünde bak hocam bir yavru.
Hı hı. Gördüm gördüm, hafif sekti hatta.
O yavru işte. He, o yavruyu yakalamışlardı. Gittim aldım geldim. İyileştirdik. Onu daha yırtmadım işte, anca anca uçuracağız nasip kısmet olursa.
Kaçar hava yaptırıyorsun sabahları yavrulara?
Hocam ikişer üçer hava böyle atıyorum onları. Bir tane
Kaç dakika tutuyorsun havada? Çok tutuyor musun?
yok öyle çok tutmuyorum hocam ben. Hemen hani yüksekliğini buldurdum.
İndir.
Ben maksat hani insin kalksın pırıltıyı öğrensin. Zaten on gün yakalatmadım mı on gün sonra zaten Allah'ın kuluna düşmez bizim kuşlar yani.
Evet. Akşamüstü uçurmuyorsun. Sadece sabahları serinlikte.
Akşamüstü hocam şimdi şöyle bak. Hani bir ay bir buçuk ay ben kuşları sadece sabah uçuruyorum. Çünkü iyice ayar edene kadar, anladın mı? İyice ayar ettikten sonra zaten pırıltıyı da iyice öğrendikten sonra ondan sonra rüzgar fırtına fark etmez yani. Hani kuş rüzgarda gitse de en fazla o gün gelemese bile çok fırtına olmuş olsa mesela ertesi gün mutlaka gelir. Ama şimdi yavru kuşu attım hocam, hafif bir tatlı rüzgar bile kuşu bir alıyor götürüyor. Zaten gitti mi burası da çukur düştüğünden gelmiyor.
Bir daha geri gelmiyor.
Yakalıyorlar, saklıyorlar arkadaşlar.
Emekler boşa gidiyor.
Boşa gidiyor hocam, yapacak bir şey yok. Gülü seven dikenine katlanıyor ya.
Evet, her her şeyde bir risk var.
Yapacak bir şey yok öyle.
Her e, güzelliğin bir e, olumsuz bir yönü var.
Tabii risk var yani hocam.
Bu güvercincilikte evet.
İyisiyle kötüsüyle devam ediyoruz yani. Elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Buradan da tüm camiaya selam olsun. Özellikle genç arkadaşlara. Öyle yani hocam.
Süleyman Civan'ı e, Facebook üzerinden bol bol paylaşım yaparken, video paylaşırken, fotoğraf paylaşırken görebilirsiniz.
<laughs>
E, böyle birebir e, röportaj imkanı ilk kez e, ortaya çıktı.
Evet.
Daha önceden Volkan arkadaşla birlikte yapmıştık ama birebir ona özel sorular sormak için, onunla e, size gerçek anlamda Süleyman Civan kimdir tanıtmak için böyle bir, böyle bir kafamızda bir proje oluşturduk. Güzel bir şeyler eğer çekersek, sizlerle de paylaşırsak, paylaşırsak çok mutlu olacağım. Süleyman Civan, dönek güvercin sevdalısı mıyız?
İnşallah hocam.
Şu sevdayı bir anlatsana be.
Sevdalısıyız hocam.
Herkes anlat.
Hocam
Herkese soruyoruz. Herkes anlatıyor. Sen de bir anlat.
ben bu sevdaya yani dediğim gibi çocukluğumdan beri başladım. Küçük yaşta başladım. Tabii dönek güvercin beslemiyorduk eskiden. Daha önce röportajda da söyledim. Hani mısırı, yani taklacı, işte posta, öyle o tarz kuşlar çok baktım. Tabii zaman zaman yine dönek güvercin bakmışlığım oldu ama Aydın'da daha öncelerde yani benim çocukluk dönemimde kuş beslediğimde hocam bilhassa kuş hırsızlığı muhabbetleri falan çok oluyordu. O zamanlar ben merkezde de oturuyordum. Yani oradaydı evimiz. Çok yani defalarca kuşlarım çalındı. Hep böyle ara ara bıraktım, başladım, bıraktım, başladım. Ama en son tabii bunlara bir başladık dönek işine. Bu kuşçulukta bence son nokta hocam.
Yani dönek.
Bırakamazsın. <laughs> Bir kere alıştım mı? Ben bazen yani bak şimdi hani açık konuşalım. Şimdi böyle bakıyorum her gün hocam sekiz on kilo yem gidiyor. Yani çalışsan da çalışmasan da bir şekilde o kuşlara bakıyorsun. Hani bazen gerçekten yani hani cebimizden kısıyoruz, boğazımızdan kısıyoruz. Hani her şeyimizden kısıyoruz. Ama bunlara geldi mi yani mecbur bakıyor. Diyorum hani azaltayım diyorum. Gerçekten hocam çok kuş da vallahi bazen sıkıyor insanı ya. Hani hepsini merak ediyorsun, uçurmak istiyorsun, uçuramıyorsun. İki tane ona veriyorsun, üç tane ona veriyorsun, beş tane ona veriyorsun.
Ama yine yerde kalan oluyor yani. O yüzden valla şu ara kafam yine gidip geliyor. İşin açıkçası biraz böyle azaltacağım. Çünkü her mesela bir kandan elimde üç dört çift var.
Hangi kanlar var?
Hocam ben de eski kuşlardan çok şu an yoğunlukla yani yine.
En son çektiğim fotoğraflarda Raskon Ünal abinin kuşlarını edindiğini, aldığını gördük.
Evet. Evet.
Onu bir anlatır mısın?
Hocam ben zaten bu dönek işine başlarken, e, Ünal Usta çok küçüktüm hocam.
Ünal Usta ile kaç zamandan tanışıksın?
Ben buraya ablam gelin geldiği dönemlerde işte ufaktım zaten. Vallahi on yaşlarında falan tanıdım ben Ünal abi, Raskol'u. Yani buraya işte o kuşları, e, evi sattım da kuşları tabii satıyordu, azaltıyordu, buraya veriyordu. İşte dediğim gibi yani o zaman için işte dört beş takım ondan kuş aldım ben. O eski kuşlardan. O Tekel Ahmet'in işte o Molospal, kabak, işte keşan dediğimiz kuşlardan özellikle. Yani o kuşlar bana bayağı uğurlu geldi hocam ya. Çok başarı getirdiler yani bana. Zaten Raskon erkeği, Ünal abinin yani adının, lakabının Raskon olma sebebi Raskon erkeği Ünal abi çıkardı. Ahmet abiye o verdi. Hediye etti kuşu. Ahmet abi de ondan sonra işte o boyalı dediğimiz kuşlara girince, o denizli kuşlarına girince yine Mehmet Ali Eroğlu'nun falan olması gerekiyor hocam. O ustamızın olması gerekiyor girdiği kuş. On, o kuşlara giriyor. Papatyalar çıkıyor işte. Bu meşhur bizim papatyalarımız. Öyle yani bugün o kuşlar hala her yerde devam ediyorlar. Ben genelde kabak dediğim hocam dediğim gibi yani o keşan meşan, molospal o kuşları daha çok seviyorum.
Bu Raskon dediğimiz kuş, bu Raskon dediğimiz kuşu Ünal Usta çıkartıyor, doğru mu?
Tabii Ünal Usta çıkartıyor.
Bu kuşun annesi babası biliyor musun?
Onda.
Yani
Ondaydı. Hocam şimdi çok söylenti oluyor. <laughs> Tamam mı? Birisi diyor mavi boncuk, birisi diyor şey ama tabii en doğrusunu Raskol Ünal biliyor. Ünal abi de yani e, söylemiyor yani kimseye. Öyle diyeyim. İşin sırrı onda. Ama şimdi birisi diyor mesela Ali Bey'in kuşundan çıktı diyor. Birisi diyor mavi boncuktan çıktı diyor. Allah ben de bilmiyorum hocam. Kafam karışık. <laughs> En iyisi kuşu çıkaran.
başka hangi kuşlardan var?
Hocam Denizli'de Serdar abinin kuşlardan var işte.
Evet.
Burada onlar. O hocam şeylerden var.
Kaçlı grubu mu?
Jandarmalardan var.
Jandarmalardan.
İmparatorlardan var. Bir de Doğan Özcan abimiz yani Serdar abinin ekürüsü yine.
Evet.
O değerlilerden verdi. Onlardan var. Üç çift işte onlar var.
Bir de Perparana'dan getirmiştin.
Perpa Arena'dan evet duruyor hocam hala. Ee, iki tanesi salmada. Ertuğrul'la e, Güleler'den birer tane erkek salmada.
Hı hı.
Bir tane de burada var. Hala döndüremedim. Bir ara hocam kuş benim suçum. Bir iki sefer izledim çok iyi böyle mesafeli gitti. Ben kuşun eşini e, yavru yani şu an erkek oldu.
Yavru.
Koca kuş oldu. Bir yaşına geldi neredeyse.
Kuşun eşini sattım. Biliyorsun ben dayanamıyorum hocam. Bazen satıveriyorum. Satınca da işte kuşu bir küstürdüm. O günden beri kuş hala dönmüyor. Şimdi yozla, şu yozla eşleşti. Hatta yavru da çıkarttırdım. Sırf yani kuş maksat kusuk görsün, hani kendine dönsün geri diye. Yavrusu da çıktı, altında ufak yavru var şöyle şu an. Bir kusuk versin bakalım birkaç günde. Biraz daha ezeceğim onu.
Şimdi kuşu dönüşe sokma sistemi, kuşu dönüşe e, sokmak için kendine has yöntemlerin var mı? Ustandan öğrendiğin ya da kendin geliştirdiğin. Bunları bir konuşalım.
Hocam vallahi ben kuşları e, yavruyken bol bol yükseğe gönderiyorum. Çünkü bizim kuşlar zor kuşlar. Hani yani alçak pırıltılar atıp da yani döndürmen çok uzun süreler alır. Döndüremezsin zaten. Mesela Biontech dediğim bir kuş. Ya sabaha kadar eline vereyim pırıltıyı, burada sen kuşa pırıltı at. Döndüremezsin o kuşu. İlle yükseğe göndereceksin, çekeceksin aşağıya. Yani dalıcılığı tabii.
Kümes açıyorsun değil mi? Yoksa el pırıltısı mı?
Kümes açıyorum, el pırıltısı atıyorum. Yani kuşuna göre hocam. Kuş nasıl daha çok seviyorsa hani o şekilde kullanıyoruz.
Hı hı.
Her kuşun çünkü özelliği farklı. Yani şimdi kuş yarı bindirme seviyor, kimi kuş tam dik seviyor, kimi kuş karşı seviyor. Mesela şimdi karşı kuşuna kümes açmanın bir anlamı yok yani. Onu mecbur hani milimetrik pırıltı atman lazım. Oturup böyle bekleyeceksin.
Süper.
Kuş alnına gelecek. Hani kendini ayarladığı zaman bazen tabii sen de yardımcı olacaksın. Şimdi kim arkadaşlar var mesela kuşu salıyor. Bekliyor kuş buraya yerine geçti. Ya biraz da sen kuşa yardımcı ol. Yeri geliyor hani kuş böyle giderken rüzgarın içine ya biraz uyandırıver. Kuş sana çark etsin. Ama yok, o ille böyle gidecek. Kuş kendisi ona çark edecek. Ya öyle bir şey yok. Biraz yardımcı olacaksın tabii kuşa. Yani her kuşun isteği farklı. Onu çözmek de tabii zaman alıyor. Biz de daha tam bilmiyoruz. Hani yine çok eksiklerimiz var ustalarımıza nazaran ama ya elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz hocam ya.
Aydın'da kendine örnek aldığın en tecrübeli bilgili ustan.
İsmail Usta.
Heh. Kendisiyle üç bölüm röportaj yaptım. İsterim ki on üç bölüm röportaj yapayım.
Abi İsmail Usta yani şu Aydın Çukuru'nda
Çok seviyorum İsmail Ustam'ı. Tepecik'te kendisi sağ olsun. Bize e, gönlünü açtı. Bahçesini açtı. Biz de çok güzel röportajlar yaptı. Aydınlı, Aydın Tepecikli İsmail Usta diye kanala yazarsanız sevgili seyirciler üç bölümlük ayrı ayrı İsmail Ustam'ın Aydın Tepecik Köyü İsmail Usta yazarsanız kanala üç bölümlük röportajını izleyebilirsiniz. İzlemişsinizdir de zaten. Kendisi gerçekten bir duayen, çok bilgili ve e, kuşçulukta pırıltıyla önemli olan, yani önemli çok e, ayrıntılara sahip, yani pırıltı nasıl atılırı o röportajda izleyin, yani dinleyin nasıl atılır.
üstüne pırıltı atan
Gerçekten çok güzel anlatıyor.
zaten hocam o yani İsmail Usta'nın şimdi bu bir gerçek yani bunu herkes zaten Aydın'da da biliyor, herkes de yani bunu çoğu insan kabullenip durur. Yani İsmail Usta'nın attığı pırıltıyı bilmiyorum, bizim ömrümüz yetmez, biz atamayız. Çok zor yani. Şimdi onlar gerçekten bu işi yani adamlar ömürlerini vermiş. Çok uzun yıllar boyunca bu işi yapmışlar. Zaten Aydın'a döneğe getiren insanlar yani.
O insanlar hocam ya. Yoksa yani şimdi o insanlar bu kuşları çıkarıp da hani böyle süre yani belli bir süre böyle sahip çıkıp hani şey yapmasalardı biz şu an nerede bulacaktık hocam bu kuşları? Yani bu kuşları zaten ha tamam çoğu yine bu kuşların hani dışarıdan göçmen e, yani gelen insanlar getirmişler ama tabii Aydın'a da yani bizim bu çukura kuşları dışarıdan getirenler yine yani şimdi Allah'ın bildiğini kuldan kimse gizleyemez. Ahmet abiler olsun, İsmail Ustalar olsun yani bu insanlar bu kuşları yani buraya getirip sahip çıktılar yıllarca. Yine rahmetli Atçalı ustamız falan hani. Yani yoksa biz hayal bile edemezdik herhalde hocam ya. Şimdi namkör olmayalım yani bazı konularda.
Peki İsmail Usta'yı pırıltı atarken gördün mü?
Hocam görmem mi ya?
Anlatsana bir pırıltısını ya da döndürdüğü bir kuşu.
<laughs> Size daha önce anlattım.
Nerede attı pırıltıyı? Kendi bahçesinde mi attı?
Yok hocam ben e, o kendi şeyde uçurduğu, durakta uçurduğu dönemlerde çok küçüktüm.
Tepecik'te mi? Niye bunu ben anlattırma, niye anlattırmak istiyorum biliyor musun?
Hayal meyal hani hatırlıyorum ama
Usta çırak ilişkisini e, gözler önüne sermek istiyorum biraz.
köfteci dükkanı falan vardı mesela. Ahmet abi biz çocuktuk. Ahmet Usta bizi götürüyordu mesela oraya yemek yedirtiyordu falan. Böyle hayal meyal hatırlıyorum o günleri ama yani burada tabii Ahmet abi Kardeşköy'de uçurduğu dönemlerde, en son dönemlerde İsmail Usta zaten yine ilgileniyordu kuşlarla. Allah razı olsun Muzaffer Usta ile ikisi gelip burada kuş uçuruyorlardı, bakıveriyorlardı. Yine rahmetli Gökmen abi falan vardı. Yani çok iyi pırıltılar atıyor hocam. İsmail Usta yılmaz ya. Asla yıldıramaz yani. Hiçbir kuş onu yıldıramaz. Kuşun kafasını tuttu hocam. Isırırım seni dedi. Ama döneceksin dedi.
<laughs> Nasıl böyle yani?
<laughs>
Şey mi? E, pür dikkat böyle kuşla iletişim halinde mi?
Bekliyordu hocam. Tabii canım kuşu atıyordu adam bekliyordu. Bizim gibi değil. Biz bir, iki, üç, dört tur hemen pırıltıyı çakıveriyoruz. Allah'ım ben attım sen denk getir diyoruz çoğu zaman. Bizim pırıltımızı kuşlar kapatıyor. Eğri oturup doğru konuşalım. Şimdi çok iyi pırıltı atıyoruz dersek yalan söyleriz. Olmaz, insanlara ayıp olur.
Mükemmel bir öz eleştiri. Mükemmel bir öz eleştiri.
<laughs> Yani <laughs> şimdi ustalarımız eline su dökemeyiz yani biz o konuda.
Bravo.
Biz ben attım sen denk getir Allah'ım diyoruz. Ama o adamlar öyle değil yani hocam. Usta yani attığı zaman o adam oturuyor, bekliyor, kuş gidiyor, geziyor, köyün çıkışlarına gidiyor, geliyor, gardını alıyor. Tamam mı? Yerini yakalıyor. Tak milimetrik pırıltı atıyor ha. Kuş istemeyebilir o an için. Hava şartları mesela rüzgar olur şu anki gibi veya çok sıcak olabilir. Hani kuşun canı istemez. Bilemem ama illaki döndürür yani o kuş, inat eder. Dinlendirir dinlendirir uçurur, dinlendirir dinlendirir uçurur ama en sonunda illa onu o gün döndürür.
Anladım.
Yani yılmaz.
Kuşunu biliyor ama.
Tabii.
Kuşunu bildiği için bunu yapıyor.
Tabii hocam bilmez mi?
Yoksa bir e, inat değil yani.
Adamlar yıllarını vermiş. Tabii canım kuşun huyunu biliyor adam yani.
Biliyor yani.
Kuşun nereden gelip nereden... Kuş buradan gidiyor mesela. Tamam millet bu tarafa. Ya sen mesela oraya bakmana gerek yok diyor. Şimdi diyor buradan çıkacak gelecek diyor adam. Niye?
Söylüyor sana.
Kuşun yani geldiği nokta belli. Çünkü o kuş sabit bir yer belirlemiş yani kendine. Biz mesela açık konuşayım. Kuşun yeri burası esasında. E bazen mesela böyle hava kötü oluyor. Kuşu buraya geçiremiyoruz. Buradan atıyoruz, oradan atıyoruz. Ama onlar onu yapmıyor. Kuş yerine gitmedikten sonra adam pırıltı atmıyor kuşa. Yoz gibi indirir onu yere.
Evet.
Hiç ellemez.
Yani kuşu eksiğe sürüklemez asla. Ama biz öyle değil ki. Çok kuşun da başını yiyoruz. Bazen olacak kuşun bile başını yiyoruz yani biz. Hep attığımız.
Yanlış eğitim veriyorsun.
Tabii canım bazen yani yanlış kullanıyoruz. Kuşu mesela geçenlerde karşı cephe dönen bir kuş vardı. Kuşu ben biraz hafif dike aldım. Açık konuşayım. Dike alınca kuş mesela bayağı mesafe yapmaya başladı hocam. O da tabii bizim hoşumuza gidiyor. Bizi biraz daha cezbedici geliyor. Genç tayfa olarak bizleri. E ne oldu? Ondan sonra kuşun ayaklarını havaya getirdim. Ne kadar güzel yaptım.
Çarptırdın. Çarptırdın.
<laughs> Yapacak bir şey yok. Kuşun başını yedik yani. Halbuki sen kuşu yerinde kullansaydık belki de kuş yani bizi farklı yerlere götürebilecekti.
Şimdi sana iki tane soru soracağım. Bir tanesi dik kuşu en güzel nerede seyrettin?
Sor hocam. Hocam dik kuşu valla mesafe olarak mı?
Mesafe olarak ve yuvarlak kalitesi.
Hayatımda hocam
Bizim için önemli olan yuvarlak kalitesi.
tabii. Şimdi hayatımda en uzun kuşu ben yani burada biz eskiden hocam yani mesafe kuşu diye bir şey bilmiyorduk ki inimizden dışarı çıkmadığımız için.
Sonra geliyor diğer ama yuvarlak kalitesi bizim için önemli.
<laughs> Tamam mı? <laughs> Erkan abinin orada bir tane dişi vardı hocam, kör oldu.
Kuşadası'nda.
Yok hocam Kuşadası değil. Zeybek Erkan var ya.
Ha, Zeybek abinin mi?
Zeybek Erkan'ın Matrix'i de anlatacağım hocam.
Matrix mi?
Ee, kör olan bir dişi vardı. Hatta onu yani çok insan izledi. yüz iki yüz kişi geldi o bahçeye. O kör olan dişi tamam mı? Vallahi bayağı uzun izledik hocam şimdi. Yani çok insan izledi onu. Şerafet Ustalar falan bayağı insan gelmişti yani. İzmir'de çok insan geldi oraya, kuşun altına girdi. O kuşu çok uzun izledim hocam. Bir de Matrix dediğimiz kuşu.
O dediğin kuş ne oldu?
Hocam o kuş kör oldu. Kör olduktan sonra o kuşu bozdu zannettiler. Tamam mı? Halbuki sen kuşun gözü kör olmuş. Erkan abi onu yatırdı ondan sonra. Kör olunca ne yapacak adam? Uçuracak hali yok. O kuş e, geçenlerde Zafer Deniz abiye satıldı.
Anladım.
Zafer Deniz Usta aldı gitti o kuşu. Ercan abiyle, Denizli'de çantacı Ercan'la birlikte.
Matrix, Matrix'i anlatacağım demiştin.
Ha, ondan sonra Matrix hocam yine çok mesafeli izledim. Tamam mı? Erkan abinin orada. Yani mesafeyi o kuşlarda gördük desem.
Dik güvercinlerini orada seyrettim diyorsun.
Ha, çok uzun döndü hocam ya. Hani tamam böyle tam çenelerini kapatmıyordu kuşlar. Hani göbeğini yakaladı mı gidiyorlardı ama tabii o kadar mesafeli yani kuşun sen daire kesmesin bekleyemezsin şimdi. Eğri oturup doğru konuşalım. Yani harbiden de bayağı uzun, çok uzun izledim hocam ya. Matrix zaten e, yine Yeşillikçi Cengiz Usta'nın, yine Kördüş'te Yeşillikçi Cengiz Usta'nın kanlarından. Ama Matrix'i e, Abdurrahman İptaş abimiz çıkardı diye biliyorum ben. Yanlış bir şey hatırlamıyorsam. Yani öyle izledim. Bir de yine Tepecik'te izledim. Hocam ölen bir erkek vardı. Hem mesafeliydi. Hatta o kuşun Muzaffer Usta uçuruyordu.
Muzaffer abi mi uçuruyordu?
O kaçlı erkek var ya işte hani röportajda demiştim bu kuşu işte kimseye vermem diye.
Hı hı.
Daha önceki röportajımda.
Sadık Erkeği izledim Sadık abi de.
İzledim hocam.
O da bindirme güvercindi. Çok güçlü bir güvercindi.
Evet.
Ben de sayısız kere izledim o güvercini.
O da iyiydi hocam. Evet.
Çektim de.
O da iyiydi.
Tepecik'te hocam işte o tarçın erkeği izledim. Bir de en son yani mesafeli izlediğim kuş, iyi izlediğim kuş olarak da Tyson diye bir erkek izledim hocam. Hatta Mehmet abiyle Caner abi o kuşu çok istedi de Ahmet abi vermedi. Hala uçuyor o kuş orada. Da herkese uçurmuyorlar o kuşu da onlar. Öyle. Yani kendilerini uçuruyorlar. Dışarıdan misafir gelirse öyle uçuruyorlar. Yani her gün uçurmuyorlar yani.
Peki yatay olarak en güzel, en etkileyici kuşu nerede seyrettin?
Hocam yatay olarak en etkileyici kuş nerede seyrettim? Vallahi yatay hocam kendimde de kendimde de izledim.
Seyretmedin mi?
Bir tane kuşum çok güzeldi ama bana döndü. Bir de Ünal abi vardı. Raskol Ünal. Şu limon ağacının altında oturuyordu. Sarı boncuk bir dişi vardı. Bende. O dişi vardı. Dişi de doğurmayınca gönderdim. Ondan sonra yine Tepecik'te izledim. Raskol erken kendisini izledim. Yatay. Tuncay Bakır'da izledim. Bir tane bir erkek hocam. Dönekçiliğe ilk başladığım dönemlerde, yani bu sefer başladığımda Tuncay Bakır'da izledim. Ondan sonra Mehmet Baytaş'ta izledim. Meteor diye bir dişi vardı. Güzel izledim yani şimdi. Aramız bu ara biraz hafif limoni Mehmet abiyle ama <laughs> abi şimdi gözün gördüğünü inkar edemezsin.
Yine hakkını veriyorsun ama.
Allah çarpar.
Evet.
O konuda şimdi namkörlük yapmayalım.
Hepsi güzel değil mi? Yuvarlak kalitesi düzgün olduktan sonra nereden dönerse dönsün, yüzümüze yüzümüze doğru döndükten sonra, eksen kaydırmadıktan sonra güzel diyoruz.
İzledik yani. Hocam iyi kuşlar izledik yani. Şimdi hocam çok kuş izliyoruz.
Yani güzel görüyoruz.
Yani şimdi son dönemlerde mesela bir de mesafeli kuş olarak Serdar abinin kuşlarını da çok kuş izledim.
Yok çünkü.
Hatta geçenlerde gittiğimde Ecevit diye bir kuş uçurdu hocam. Yani bilmiyorum belki kuş bize öyle döndü ama yani kuş yaşını başında alıp duru. Toy bir kuş değil. Onu söyleyeyim özellikle. Bize çok iyi döndü. Yani on üstünden yani sekiz numara rahat izlemişimdir yani kuş hocam. Hakkını yemeyelim. İyi döndü bize, böyle güzel toplu sıkı gitti kuş. Yani izledik hocam. Şimdi aklıma gelmeyen eğer arkadaşlar varsa gönül koymasınlar. Şimdiden söylüyorum. Biraz unutkanlık da var yani, insan olabiliyor. Ama tabii etkileyici kuş olarak hocam yine dediğim gibi Tuncay Bakır'da güzel, çok iyi kuş izlemiştim. Yine Ahmet abi de o Raskol erkeği çok iyi izledim. Kendimde bir dişi vardı. Çok seviyordum kuşumu ama yumurtlamadığı için gönderdim onu da.
Evet.
Gitti. İzledik hocam ya. Öyle dostlarımızla iyi kuşlar izledik yani. Mehmet abi de izledik. Meteor dedim kuşu. İyi döndü. Bayağı iyi döndü yani. Allah var. Var yani öyle hocam yine. Şimdi gitmediğimiz yerler de oluyor hocam.
Şimdi yine kritik kritik bir soru soracağım. Çok kuş uçurup çok kuş beslemek, çok kuştan umut bağlamak mı?
Akıl işi değil hocam.
Yoksa az ve öz bakmak mı?
Hocam
Yani sence hangisi daha çabuk başarıya götürür, daha güzel kuşlar uçurtturur sana?
akıl işi değil. Ben mesela bu